Herkese merhabalar. Ben Okan Karakiprik. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 1. Bölge Müdürlüğü'nde Modernizasyon Servisinde tekniker olarak çalışıyorum. Bulunduğumuz yer Gebze-Köseköy projesinin T5 tüneli. Kocaeli ile Yalova'yı bağlayan Osman Gazi Köprüsü'nün yanından geçmekte. Bölgesel trenler ve yük taşımacılığı için kullanılacak. 3. ve 4. hat projesinin tamamlanmasıyla beraber Türkiye sanayisinin %40'ının oluşturduğu Körfez bölgesinin yük taşımacılık kapasitesi artacak. Yük trafiği de sorunsuz devam ettirilecek. Gebze-Köseköy projesini bitirebilmek için 100 kişilik bir ekiple durmaksızın çalışıyoruz. Zaten demiryolu demek ekip işi demek. Gebze-Köseköy projesinde çalışmaktan, ülkeye kattığı yararlardan mutluyum, gururluyum. Gebze'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.